Gözyaşın zaferi, hatırlama özümse derin. Üzülme sakın bana hiç, beni öyle gördüğün sevin.
Sesle hiç işimiz yok bizim abi. Şeyle, senin hareketin var ya, yavaşça kaldırıyordun ya hatta. Aynısı.
Kompleks hareketleri seviyorum müziğin içinde. Belki de o ayırt edebiliyor olabilir.
Modum klasik, trans ofansif, otantik, ye ye yeraltı tas.
Akışın içerisinde hani melodik şeyleri de seviyorum. Ya biraz da o hani hızlı rap muhabbetinin dışında olayın bir de R and B yönü var. Ya bu ikisini birleştirmeyi seviyorum. Belki de bu farklı kılıyorsa bu farklı kılıyordur bence.
Hey, oh.
Bence Red Bull sixty four Bars projesi çok kaliteli bir organizasyon oldu. Ee, çalışmayı istediğim ve idol olarak gördüğüm, müziğe e, başladığımda bile dinlediğim insanlarla çalışma fırsatı buldum. O yüzden çok kaliteli ve çok keyif aldığım bir proje oldu.
Görmezden gelemeyeceğin o güne kadar her anında kök salıyor ya. Yerin milyonlar avucumda, no panik.
Söyleme odaklı bir şey. Tabii ki yani akışa hizmet ediyor bütün her şey. Genellikle ilk başta dikkat ettiğim şeyler onlar oluyor. Ama zaten GOKO süper bir altyapı ortaya koydu ve ben de hakkını vermeye çalıştım.
Sözler gözler didaktik kafi ben tok ya aynen ye. İlk öncelikle İstanbul değil lan, karalıyım bir lan.
Baneva bence e, yeni M C'lerden, yeni sanatçılardan en iyilerinden bir tanesi. Rhyme ve e, diksiyon konusunda da benim bayağı sevdiğim ve yıllarca dinlediğim bir insan. Ve yaşıtım olması da çok bizim kimyamızı artırdı aslında. O yüzden bu bölüm benim için çok özel bir bölüm. Ve e, onun çalışma disiplinini de gördüğümde kesinlikle beni de hırslandırdı. O yüzden benim için çok güzel ve çok keyifli bir bölüm oldu.
Red Bull sixty four Bars'ta GOKO ile birlikte çalışmak aşırı keyifliydi, heyecanlıydı.
Doldu cebi yedim ekmeğini kalbimin ve zaten ben paranın satın alamadığı her şeye sahibim.